Arkadaşlar bugün şimdi amcamın yanına gidiyorum. Direksiyon kutusunda şöyle küçük takozlar var. Onları değiştireceğiz. Kutu arabanın üzerinde sağ sol ileri geri yapıyor. Onun videosunu çekebilsem çekeceğim size. Şimdi hadi gidelim direksiyon kutumuzdaki takozları değiştirmeye.
Bunları çek, yeni eski.
Tamam. Arkadaşlar direksiyon kutusu buradan çıktı.
Evet, orayı göster.
Yani biz direksiyonda boşluk var zannediyorduk. Ama meğersem kutu oynuyormuş. İleri geri yani bunlarda boşluk var. Bunun bir de üstünde de var şurada. Tepede 4 tane. Yani direksiyonda çok fena boşluk yaptırtıyor. Bilginiz olsun. Arabanın önünü sağa sola gezdiriyor. Sebebi bunlar. 40 lira mı ne tanesi arkadaşlar. Yeni aldım. Lenfoler marka. Bu 203 kasalarda vesaire yani 210 kasa, 211 bunlar da sıkıntı yani bunlar arkadaşlar. Bunlar da yenisi. Böyle olması lazım. Değiştiriyoruz. Bunlar kasıntı yaptığı için direksiyon da sert olur. Ses de yapar. Ben sizi bilgilendireceğim. 203 kasa aracımız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi değiştirdiğimiz şeyler şuna basıyor. Buradan şuna basıyor. Tam tersi bir de yukarıda da var. Şurada. Aynı şekil. Kutuyu oynatıyor. Bak, kutu gördüğünüz gibi şu an sağlam. Kutu bunlar oynadığı için biz de zannediyoruz ki kutuda boşluk var. Hiç müdahale yapmadık. Burada da muhafaza olduğu için gözükmüyor yani. Şu rot millerinden zannettik ama içinde miller var şurada. Ama onlardan değil. Bunlar çıktı. Hemen hallettik, değiştik. Ben birazdan yola çıkacağım. Bu kutu oynadığı için burada çukurdan geçerken lok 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 ses de yapıyor yani arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Direkt kutuda boşluk var diye bu işe girmeyin. Arkadaşlar direksiyon kutusundaki o şeyleri, takozları değiştirdik biz. Şimdi 2 senedir de aşağı yukarı bu sorun vardı araçta. Son zamanlar çok arttı diye ben korona vesaire gidemedim. Kutuyu yaptıracaktım. İşte bu şanzımanda türbün olayı var mı diye lifte kaldırıldığımızda tekrardan ön takıma baktım. Ara muhafazalar sökük. Bir baktık ki o şeyler, kauçuklar yırtılmış.
Yani sürüş zevki sıfır. Direksiyonu neredeyse çeyrek tur döndürüyorum. Araba hissetmiyor bile yani. O kadar bir boşluğa döndü. Lukur lukur kutudan ses geliyordu. Şu an en ufak bir ses yok. En ufak bir direksiyonda boşluk yok. Yani bilginiz olsun. Onların tanesi 40 lira. Bu araçların da hastalığı, yani bende bir tane daha 203 kasa vardı. Onda da değişmiştim. Bunda da değiştim. 211 aracımın kilometresi düşük olduğu için onda öyle bir sorun yok şu anda. Yani o sarsıntıdan, yani çukurlara girip darbelerden zamanla bozuluyor yani. Onun ömrünü uzatmanız için yani dikkatli bir araç kullanmanız lazım. Direksiyon kutusunun ömrünü nasıl uzatırım derseniz arkadaşlar daha fazla. Olduğu yerde çok fazla sağa sola direksiyonu çevirmeyin. Araba hareket halindeyken direksiyonu sağa sola yaptırın. Bir de hızlı hızlı çevirip direksiyonu en son yere vurdurmayın. Yani vurdum mesela look yapar. O hareketi yaptırmayın arkadaşlar. Zaten direksiyon kutusuyla ilgili ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu da böyle bir video olarak kalsın. İyi seyirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.